Selam arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizinle Pokemon Fire Red'den Çözüm bölüm on dörde hoş geldiniz. Arkadaşlar diğer videoda arkadaşım gelmişti de küçük bir sıkıntımız vardı. Hemen onu yaptık. Ve kart key'i bulmuştuk bu arada. Gidelim ve tüm kapıları açalım. Arkadaşlar ben bir dakika. Arkadaşlar ben tüm kapıları dolaşacağım da açınca size haber verirken, tamam mı? Ee, arkadaşlar bir tane abiden kapıştım, söyledi ki buralarda bir tane çocuk var. Ee, ben de geldim de böyle. Bu abinin önüne geçeyim. Neyse. Burada bir tane kapı yeri vardı. Açayım mı? Eğitmen var ya. Pokemon'larımı iyileştirdim bu arada. Oo. Sıra sıra şeyler deniyor. Arkadaşlar e, bu ışınlanma şeylerini deniyordu. Ve bir tanesi bir yere getirdi. Yedinci kat. Burada Android var. Ve kapışalım. Hı. Aa, başta Pikachu'yu koymalıydım. Başta ee, ne vardı lan başta? Ha, Growlithe vardı başta. Lan pardon ya. Growlithe, vallahi özür dilerim. Öleceğim. Aa, dayandı vallahi. Pikachu bir koyuyor ölüyor. Bu arada kritik vurduk ha. Helal lan bize. Haydi Pikachu. Bunu yenersen adamsın lan, bak adamsın diyor. O katak yapma. Vallahi yapma ya. Pikachu bildiğin ölüyor o katak yapınca. Defansı çok kötü, o yüzden veriyorum defans falan. Hmm. Yes! O katak yaptı ama paralyze olduğu için saldıramadı. Ve işim bitti, pi Pidgeot. Tamam. Bizim de Pidgeot'umuz level otuz altıda böyle olacak. Ama daha var. Ve level otuz bir oldu Pikachu'muz. Oley. Gyarados. Umarım ölmeniz. Atak düşürme. Ya dört level büyük olduğu için atak düşürdü. Ve Thunderbolt'la çarpı dört vuracağız. O çarpı dörtte neredeyse tek atıyoruz Pokemon'la. Hiçbir Pokemon'u dayanamaz. Yani zor dayanır. Defansı çok iyi olan da. Tabi onlar arasında Gyarados'un defansı da çok iyi. Bite yaptı, böldük. Paralyze oldu. Haydi güvercinci.
Dayanabilir Wind atak yapsam. Ben de Fly. Iskalama. Evet. Oo, Fly'dan iyi vurdu. Bite yaptı. Oha, kritik vurdu. İki de bir defa da bite yap, kritik vur, tam öleceğiz. Ama güvercinimizi o katakla yendik. Level otuz üç oldu umarım. Evet. doksan dört H P. Charizard. Charizard. Ya bu arada Vaporeon'u kastım da ben otuz dört yaptım. Erkek olsaydı arkadaşlar fark et. X P'si var ya, yüz kırk bir H P'si olurdu. Bunu her videoda diyorum neredeyse. Sörfümüz var. Umarım tek atarız ya. Tek yemez ama. Oha, ıskaladım lan. Ya şanslı. Smoke, smoke yapıyor. Iskalama ihtimalini artırıyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar saldırana kadar böyle yapacağım. Wind atak yaptı, dayandık. Harika. Ve saldırdı. Water Pulse koyacaktım ben Vaporeon'uma, koymadım. Flamethrower. Hadi dayan Vaporeon. Bence dayanır. Vız geldi. <laughs> Vız gelir vız gider. Ve bam. İki vuruşla yendik. Aferin Vaporeon. Sen akıllı. Exeggutor geliyor. Ee, Growlithe olsaydı Growlithe e, çarpı iki ya da çarpı bir falan vuracaktı. Veya normal vuracaktı. O yüzden ben Venus'u ara atacağım. O da neredeyse iyi vuruyor. Ama dayanabilir. Level otuz beş, otuz altı olacaksın değil mi? Evet. Ya bir dakika arkadaş. Evet arkadaşlar böyle. Lexus yapacaktım da işlemiyor. Son spor yapmış, diğerinde ıskaladı. Hadi. Ya kritik vursan çok iyi olur ya. Çimen haydi. Üf ya, bir şey yaramadım bu maçta. Hadi güvercin. Dayanır ya bizim güvercinimiz. on iki H P ya. Hyperpot bulmuştum. Umarım eğer dayansa kullanırım da dedim. Hayır, kullanamayacağım. Tı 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 tı. Ölüm vaktin geldi, Exeggutor. Oha, dört H P'si kaldı. Çimen öldü ölecek ama aya saldıramıyor. Çıldıracağım ya. Oğlum bana işlemez. Scratch oldu. Tamam. Vallahi çok kötü durumdayız ya. Ha, sen de paralize oldun. Çıldıracağım. Bir dakika arkadaşlar.
Ve yendik. Şükür. Ne Alakazam? Oha, Alakazam'ı daha da mı var? Son Pokemon'u. Alakazam'ı var. Ve son Pokemon'u. Ya Rabbi. Ha, o da Future Psych yaptı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim ama video hızlandıracağım. Yoksa bu ikisi biraz zor kapışar. Alak yok Kadabra Alakazam'a karşı. Öldün mü lan? Tabii bizim de Future Psych'ımız saldırdı. Lan oha! Kadabra'mız da hem de level düşük hem de ey, defansı ey, ey, canı falan düşük. Büyük Kadabra'yı yendi ve level otuz dört oldu. Arkadaşlar şey çok düşük bu arada. Spedi ile Sip defansı. Nasıl dayandı? Oha lan bizim Kadabra'mıza. Biz ne iyi fikir diyoruz Kadabra'ya. Keşke elli dörtlüyle alakalı bir şeyler demeseydi. Kaybedeceğim falan dedi. Ben gideceğim falan. Merhaba, e, roket takımı falan söylüyor bu. Sana bir Pokemon vereceğim. Ve Lapras verdi. O erkek. Senin ismini ne koysam? Senin ismini hiçbir şey. <laughs> Oha ya. O neydi? Aa, kapışmalarda kullanabilirsin falan. Ee, Red oyunda bunu kullanıyordu galiba. Hayır, bunu kullanmıyordu. Bir tane şey kullanıyordu işte. O ne maçıydı lan öyle? Tabi videomuz bu kadar da değil. Daha yeni başladık videoya. Daha hiç onun dakika olmadı. Tabi buranın lider de var galiba. Arkadaşlar abone değilseniz veya like atmadıysanız abone ve like atın diğer videolarıma. Abone olun. Ee, Pokemon Fire Red tam çözüm bölüm kaç idi? on üç ve on iki. Evet, on üçüncü bölümde e, dövüş yani Fight Dojo vardı. Şey, e, o videoya bakmadıysanız aşağıda vereceğim açıklamada. Arkadaşlar e, abonemiz çok az. E, o abone yerini bari şimdilik on beş yapalım. Gittikçe her ay e, altı yedi abone gelse çok mutlu olurum. Arkadaşlar tabi Fire King, Heart Gold, Emerald falan çekeceğim. Önceden o oyunları bir iki defa oynadım da e, orada e, evet arkadaşlar öyle oynadım ki e, çekeceğim. Hem oradan biraz daha öğrenmişiz. Arkadaşlar bir dakika.
Ee, hemen geliyorum. Ee, bir dakika. Ve arkadaşlar geldim böyle. Ee, söylüyor ki hey dur beni yenemeden geçemezsin falan söylüyor. Kubona attı. Ve biz Growlithe. Ember. Ler yaptı. Defansımızı çok düşürdü. Focus enerji. Oha bari bir iki bin kasaydı Growlithe. Çok iyi olurdu ya. Ve bu kapıyı açtık. Koga'yı gördük galiba orada. Koga değildi şeydi. Giovanna. Giovanna mı ne? Roket takımın lideri. Evet. O şeydi ya. Growlithe'ımız ölmüş. Her neyse. Lan. Thunderbolt. Arkadaşlar videoyu hızlandıracağım da uzun sürebilir. Ölük, ölüyorduk ya az kalsa. Hı. Şanslıyız. Lan. Nidoqueen geliyor. Onun Vaporeon'u yenebilir ve tilki. Ben Vaporeon'u yenmesini istiyorum. Ve bu arada Pokemon'larımın leveli atlak butluk. Biri aşağı, biri yüksek, biri normal, kötü. Hepsini aynı levele getireceğim. Çimene de tabii level otuz yedi yapacağım. İnşallah. Baş Pokemon'umu hiçbir Pokemon'dan düşük yapmasını istemiyorum levelini. Fake İlk şeyi o yaptı ve Flinch Hint yaptı. İlk hamleyi o yaptı tabii Fake Out'la.
Oh my god. Oha. Kritik yedik. Tek attılar bize. Helal. Bu eğitmeni yeniden kadar on dört dakika olur. Umarım güvercini yener. Tamam. Yendik ya kesin. Oha, ıskaladık, şansa bak. Arkadaşlar ben böyle şansı belki ayda yılda bir defa bulurum. Onda iki dakikaya geldi şans. Rayhon geliyor. Kime kapıştıracaktım ama her neyse. Bir bir. Tabi kamerada arkası e, Growlithe'ımı kasacağım biraz. Ama şimdi değil. Yok, Giovanni'yi de yendiğimize göre devam edebiliriz. dört bin yüz Pokemon lirası. Roket takımıyla alakalı falan bahsediyor. Burada abilerimiz var. Teşekkür ederim diyor. Teşekkür ederim bizi koruduğun için. Sana bir hediyem. Master Ball. Oo, Master Ball her Pokemon'u yakalanıyor. Mew, Mewtwo falan hemen yakalanıyor. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar idi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve